Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah sağlık sıhhat versin. Bugün otomobil piyasasında sıfır ve ikinci el piyasasında neler oluyor? Esnaf can çekişiyor, sıfır otomobiller satılmıyor. Merkez Bankası yarın faiz oranlarını açıklayacak. Faiz oranlarının otomobil piyasasına etkisi ne olacak? Otomobil fiyatları yukarıya mı çıkacak yoksa reel düşüşler devam edecek mi? Şimdi hep birlikte ikinci el ve sıfır otomobil piyasasında neler oluyor? Şimdi hep birlikte izleyelim. Sizden tek istirhamım, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İyi seyirler. Arkadaşlar ilk önce şu konudan başlayalım. Ocak ayında otomobil fiyatları çok artmayacak dedik. İkinci elde de reel düşüşler devam edecek diye söyledim. Bakın biz de otomobil piyasasının içindeyiz. Biz de otomobil satıyoruz. Esnaf bizden otomobil alıyor. Şu anda esnaf kapımıza uğramıyor. Çünkü Kasım ve Aralık ayında aldıkları otomobil ellerinde duruyor. Yani ikinci el piyasası can çekişiyor. Hani ikinci el piyasası artacaktı? Amerika'nın başkanı değiştiğinde kur yukarıya çıkacaktı. Kur yukarıya çıkmadı. Ama bir şey var. Yağmur duasına çıkılmış gibi kur duasına çıktılar. Kur artsın, otomobil fiyatları yukarıya çıksın diye. Vay halimize. Bir otomobile alan da kur çıksın diyor. On otomobile alan da kur çıksın diyor. Arkadaşlar kurlar yukarıya çıktığında otomobilden para kazanmış olmazsınız. Bunu kafanıza sokmanız gerekir. Bu bir. İkincisi, herkes otomobil alın, otomobil fiyatları artacak, dolar yukarıya çıkacak, faizler düşüyor, otomobil piyasasına etkisi olacak dedik. Biz de dedik ki olmayacak, olmaması gerekir. Hükümetin aldığı kararlar otomobil piyasasında otomobillerin satılmaması için, otomobilde çok hareketlilik olmaması için de. Bunu biz engelli muafiyetli otomobillerde görmüş olduk. Engelli muafiyetle satılan otomobillerde yüzde kırk yerlilik oranı aranması sıfır otomobillerin diğer markalarda elinde kalması anlamına geldi. Bayiler bizi aramıyordu. Bayiler bize hiç arayıp sormuyordu. Otomobil yok diyorlardı. Otomobillerde indirim yapmıyorlardı. Hatta ben Ocak ayının ilk günlerinde bazı bayileri aradım. Telefonumu bıraktım. Şu anda bayiler sizi arıyor. Otomobil aldınız mı? Otomobil ihtiyacınız var mı diye. Yani bu şu anlama geliyor. Siz bir bayiden otomobil alacaksanız artık pazarlık devri başlamış oluyor. Bunu biz ilerleyen günlerde daha çok göreceğiz. Şu anda baktığınızda bayiler stok fazlalıklarını çok göz önünde bulundurmasa da bile ilerleyen günlerde bu stok fazlalığı onlara maliyet olarak artacağı için sizi daha çok arayacaklar ve bu otomobilleri satmak için kampanya yapacaklar. Tek bir neden kaldı otomobil fiyatlarının artması için. Merkez Bankası'nın politik faiz oranlarını açıklamasıyla birlikte eğer ki faizlerde büyük düşüş olursa o zaman otomobil alınacaktır. Şu anda otomobil satılmıyor mu? Satılıyor. Daha önce katılımlara katılan, yani isim vermek istemiyorum, taksitle otomobil almak isteyen arkadaşların paraları şu anda çıktı ve bu arkadaşlar şu anda otomobil alıyorlar. Eğer ki katılımlar da olmasaydı şu an otomobil piyasası tamamen kilit ve otomobil almak isteyen hiç kimse olmayacaktı. Peşin parayla otomobil satılıyor mu? Satılmıyor arkadaşlar. Peşin parayla Otomobil alan yok. Çünkü hala faizler çok yüksek. Hala paranın başka bir yerde değerlendirilme şansı çok yüksek. Bu yüzden de insanlar otomobiller yatırım aracı olmaktan çıktığı için, ikinci el piyasasında ve sıfır piyasasında daha çok yukarıya gitmediği için otomobil almak istemiyorlar. Katılımla katılanlar şu anda onların paraları çıkları için otomobil alıyorlar. Yani otomobil bu şekilde satılıyor. Ben de size şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar. Eğer siz otomobil almak istiyorsunuz, ben galeriden almak istemiyorum ama param da yok, ne yapacağım diye sorarsanız, bakın arkadaşlar, komşunuzun, akrabanızın otomobili olabilir. İstanbul içinde olabilirsiniz. Biz de arabam taksitle size bunu yüzde yetmişine kadar kredi çıkararak otomobil alma şansınız olabilir. Bana D M'den yazarsanız size bu konuda ben de size destek olma şansım olur. Aracın yaşına göre ya da sizin kriterlerinize göre otomobilin yüzde yetmişine kadar biz de araca kredi verme şansımız olabilir. Şimdi gelelim otomobil piyasasına. Faiz oranlarının çok yüksek olduğu bir dönemde ikinci el ve sıfır otomobil piyasasının çok yukarıya çıkması bence mantıksız. Ocak ve Şubat aylarında geçen yıla göre baktığınızda satışların düşeceği görünüyor. Bunun sebebi de Ö T V muafiyetli satılan otomobillerin yüzde kırk yerlilik oranı aranması ve on yıl şartı getirilmesi de otomobillerin satışlarının durmasına sebep oldu. Tüm sosyal medyada Ocak ayının on beşine kadar herkes otomobil alın, otomobil fiyatları artacak dedi. Ben tam aksini söyledim arkadaşlar. Otomobil fiyatlarının artması imkansız. Çünkü biz bu işin içindeyiz. Bakın arkadaşlar, bizim olduğumuz yeri size göstereyim. İstanbul içinde olan arkadaşları da beklerim. Biz burada otomobil satıyoruz, otomobil kiralıyoruz ve piyasada ne kadar esnaf bizden otomobil alıyorsa biz de o kadar piyasayı takip etmiş oluyoruz. İşte bunları hepsini üst üste koyduğunuzda otomobil piyasasına en iyi örnek verebilecek kişilerden bir tanesi de biziz. Şimdi bazı kanallar yayın yapmaya başladılar. Bayilerin stokları şişti. Otomobiller satılmıyor. Otomobiller ellerinde kaldı. Esnaf kanı alıyor. Yani ben bunu Ocak ayında söyledim. Olacakları size daha önceden anlattım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi piyasada şu anda dediklerimizin hepsi tamamen çıkmış durumda. Mart ayına kadar otomobil almayın dedik. Mart ayında otomobil fiyatları yukarıya çıkar mı? İşte biz Mart ayı yaklaştığında bunu size anlatmış olacağız. Ama otomobil ihtiyacınız varsa bakın arkadaşlar, biz yatırım tavsiyesi size yapmıyoruz. Otomobil almayın dediğimizde kesinlikle bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Siz paranızı başka bir yerde değerlendiremezseniz, paranın değeri kaybolursa o zaman otomobilin fiyatı yukarıya çıkmış olur. Biz enflasyon oranlarına baktığımızda paramızı daha nasıl iyi değerlendirebilirsek orada parayı değerlendirip daha güzel otomobile kavuşmanız için otomobil Mart ayına kadar enflasyon oranlarının altında ilerleyecektir ve reel olarak düşüşler devam edecektir diye size anlatmaya çalışıyoruz. Mart ayı yaklaştığında biz size belki de otomobil alınacak, hangi otomobillerin alınması gerektiğini, sıfır otomobillere ne kadar zam geleceğini, Bu konulara da yer vermiş olacağız. Şimdi kısaca özetlemek gerekirse ikinci el otomobilde piyasa durgun. Otomobiller satılmıyor. En düşük rakamlı otomobiller ve katılımla otomobil almak isteyen arkadaşlar şu anda otomobil alıyor. Bu otomobiller satılıyor. İkincisi, bayiler stok fazlalıklarını hesaplıyorlar. Bu stok fazlalığına göre de indirim ve kampanya yapacaklardır. Fiyatlar belki size şu anda yüksek gibi görünse de iki bin yirmi beş model araçlara enflasyon oranına kadar zam gelmediği için şu anda reel olarak düşüşler sıfır otomobillerde de devam edecektir. Biz bunu öngörüyoruz. Arkadaşlar bakın, ekonomistler hesaplama yapmışlar. sekiz defa Merkez Bankası toplanacak ve burada iki yüz elli baz puan dahi düşürseler paranızı fonlarda değerlendirdiğinizde yüzde otuz sekiz yıl sonunda getiri getirecek. Yani bir milyonluk bir para üç yüz seksen bin lira bir getiri getirecek diyorlar. Bu onların hesaplamaları, biz onlardan gördüklerimizi size anlatıyoruz. Yani bu şu anlama geliyor. bir milyonluk bir otomobil acaba yıl sonunda bir milyon üç yüz seksen bin olacak mı? İkinci el piyasasında bu kadar fiyatı artacak mı? İşte bunları da bir başka videoda sizinle tartışmak isterim. Sizin piyasada gördüklerinizi, otomobiller satılıyor mu? Siz otomobil almak ister misiniz? Bu yüksek faiz oranlarıyla krediyle otomobil almak ister misiniz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar, hurda teşviğiyle ilgili biz kendi fikirlerimizi daha önceki videolarımızda söyledik. Fakat takipçilerimiz bize çok güzel mesajlar attı. Kendi fikirlerini belirtti. Bunların içinden birkaç tanesini size söylemek istiyorum. Eğer bu otomobiller birden fazla saklanıp stoklanıyorsa ve meclise sunulduktan sonra el değiştirdiyse bu kişilerin bu hurda teşviğinden yararlanmaması gibi. Biz bunu bir yıl gibi demiştik ama burada tabii ki bir yıl mantıklı gibi gözükmüyor. İhtiyacı olan otomobilini satmıştır, parası olan da otomobil almıştır diye düşünüyorum. Sizin de bu tarz fikirleriniz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar sizden tek istirhamım, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.